Evet, bugün çarşamba. Bugün günlerden çarşamba. Çarşambayı sel aldı.
Alo. Ha, buyur Allama.
Çek, çek.
Çekiyor, çekiyor. <laughs> Çarşambanın yayla tarafını çektik şimdi. Şimdi gelelim orta tarafını çekmeye. Lan portakal mı mandalin mi o? Bak 25 lira. Bedava, bedava. <laughs> 25'e inmiş bedava. Merhaba, merhaba, eyvallah. Çek bizi de çek diye. Oo, kivi de var. Bak kivi, kivi, kivi. C vitamini, C vitamini. Ali, İsmail'i, Mehmet'i, Hasan'ı hepsini çekeyim. Karagün'ü de çektim ha. Lan ne ettin, ne aldın öyle?
Ekmeğini simit aldım.
Düğün mü yapacaksın yoksa?
Yok ulan, çocuklar istedi.
Çocuklar mı istedi?
He,
Ha, tamam yedir çocuklar, yedir. Aç kalmasınlar, aç kalmasınlar. Ha burada kim var? Palavaro gördüm sanki o arada. Orada Palavaro gördüm, Palavaro.
Devlet ne oldu, hayırdır?
Hayır hayır. Aha, aha. Havadan da gelmiş buraya bakın. Kaçmış da gelmiş. Soğuk soğuk bölgelerden sıcak bölgeye gelmiş. Hani? Ha o saçlı olan mı? <laughs> Çektik çektik de çektik ha. Yeşilpınar Turizm de çekelim. Kadir. Kadir ne ettin Kadir? Aha. Aha benim cılam. Cılam ne ettin cılam? Vay. <laughs> Cıla bir tornavida versene buradan. Yıldızlı.
Ha bu olur herhalde, anne yapayım. Cıla, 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 cıla. Ne ayıp oldu? Cılayı da çektik. Daha cıla ne ister? Aha. Soğuktan orada bir şey yaksana sen. Niye orada titriyorsun? Orada, yak oradan bir şey. Fazla elektrik yakmaz, korkma. Yak gitsin. Üşütme kendini. Aha bizim Veli. Sayın Veli. <laughs> İyi, aman iyi ol, aman iyi ol. Gençleri de çekelim. Maşallah, maşallah gençlerimize. Var, var. Geleyim ha, geleyim, var.
Ulan milleti ne çekip geziyorsun sen?
Aha, aha sen de çektim aha. Aha gittin. <laughs> Aha gittin, aha gittin. Oo, zabıtam ne ettin? Fındıkçı.
Hey.
Ne ettin?
Benim televizyon işim ne oldu lan?
Televizyon işin ne oldu mu?
Ha. Attı mı sana şeyini?
Ha bakalım gel. Gel bakalım attıysan ya.
Yok sandı ya.
Nesi vardı onun?
Ekranı gitti.
Ha, o ekran gitmiş. Onu ben attım servise de. Televizyon parasına çıkar o dedi. Yani yarı parasını geçiyor dedi yenisinin. Ona göre gel yanıma. Evet, durum bu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye. Aha. Ağlar ısınıyor burada bak. Ağlar burada ısınıyor aha.
Aferin.
İki tane ağ buldum ha burada.
Öyle güzel. O bugün yine aldı bir şey.